Ömer Eymen ve Yusuf Emre derbi maçına çıkacaklar. Son derbi maçın rövanşını yapacaksınız. Samet abinizin hediyesi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yeni kramponlarınızla bakalım ilk maçınız nasıl olacak? Çok sektiren başlar ama sol ayak. 5'te devre, 10'da biter, tamam mı? Hadi bakalım. Okul öncesi son maç. 2. Yusuf Emre 2 sektirebildi. Ömer Eymen deniyor şimdi. 1, 2, 3, 4. Penaltı vermeyeceğim bugün çocuklar. Tamam mı? Sizi size bırakıyorum. Ben normal hakemlik yapacağım. Centilmenlik vesaire hiçbir şey yok. Adil bir yönetim sergileyeceğim. Bakalım ne kadar adil olabileceğim. 3, 2, 1. Ömer Eymen oyuna başlıyor. 5'te devre, 10'da biter. Yeni kramponlarıyla sahneye çıktılar. Okul öncesi son maç. Bakalım tatil size yaramış mı çocuklar? Ömer Eymen sola çekti, sağa çekti, sola çekti, sağa çekti. Yusuf Emre'den top kornere çıktı. Kornerlerde ben varım. İsterseniz verebilirsiniz. Ömer Eymen korner atışını kullanıyor. Pasını verdi. Semi kaldırdı. Ömer Eymen olmadı. Yusuf Emre oyunu başlatıyor şimdi. Sağa çekti. Ömer Eymen araya girdi. Ömer Eymen top ayağına dolanınca Yusuf Emre'ye geçti. Yusuf Emre çok güzel bir çalım. Top sağa açıldı. Sola çekti. Yusuf Emre avut. Sol ayağıyla denedi, olmadı. Ömer Eymen oyunu başlatıyor şimdi. Ömer Eymen yeni bir hareket deniyor. Yusuf Emre kademede. Ömer Eymen sola çekti. Bir daha sağa çekti. Direkten döndü. Ömer Eymen'in vuruşu direkten döndü. Taç atışıyla Yusuf Emre oyunu başlattı. Yusuf Emre sola çekti. Taca çıktı. Senden mi Ömer Eymen? Ömer Eymen'in ayağından top taca çıkıyor. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlattı. Sağa çekti Yusuf Emre. Yusuf Emre 1-0 öne geçiyor. Oo, Yusuf Emre yeni bir gol sevinci. Yusuf Emre'ye özel bir sevinç oldu bu. İlk defa gördüm. Ömer Eymen 1-0 geride, sola çekiyor. Sağa çekti. Ömer Eymen bir daha sola çekti. Bugün penaltı yok dediğim için rahat oynuyorlar. Ömer Eymen Ömer Eymen çok güzel bir şey denedi, olmadı. Yusuf Emre aldı. Yusuf Emre sağ kanattan gidiyor. Top hala Yusuf Emre'de. Sola doğru açılan top. Yusuf Emre durdu. Kaleye baktı. Vurdu. Ömer Eymen çok güzel engelledi. Yusuf Emre'nin üstünden attı. Kaleye gidiyor. Muhteşem bir gol. Ömer Eymen çok güzel bir gol atıyor. Skor 1-1. Yusuf Emre çok hızlı başladı. Yusuf Emre yine durdu, yine vurdu. Ömer Eymen yine aynı şekilde oyunu, topu kurtardı. Ömer Eymen Yusuf Emre'ye bir çalım atamadı. Yusuf Emre sol ayağıyla bitiremedi. Ömer Eymen tam çizgide yakaladı. Ömer Eymen uzaktan mı vuracak? Vuracakmış gibi yaptı. Yusuf Emre kaleye kadar gitti. Çok güzel aldı, attı. Ömer Eymen 2-1. Ömer Eymen skoru 2-1'e getiriyor ve kendi ikonik gol sevincini yapıyor. Yusuf Emre korner. Skor 2-1. Oyun çok hızlı başladı. Semih'e gelen top kaldırdı. Yusuf Emre. Çok güzel bir vuruş olmadı. Ömer Eymen avut atışıyla oyunu başlattı. Yusuf Emre oraya girdi. Ömer Eymen'in kafasına takılan top. Yusuf Emre kaleye baktı. Avuta attı. Tam bir melodi gibi oldu. <laughs> Yusuf Emre çok güzel bir şekilde avut attı topu. Skor 2-1. Ömer Eymen'in üstünlüğüyle oyun devam ediyor. Ömer Eymen gökkuşağı denedi, olmadı. Yusuf Emre avuta attı. Büyük bir fırsatı kaçırdı. Boş kaleye atamadı. Ömer Eymen uzaktan baktı. Yine vurmadı. Kaleye doğru yaklaşıyor. Ömer Eymen avut. Penaltı yok dedim diye çocuklar aynı şeyleri deneyip deneyip duruyorlar. Belki de babalarının sabrını ölçüyor olabilirler derken Yusuf Emre sağ kanattan sol ayağıyla muhteşem bir vuruş ama Ömer Eymen'e takılan top. Ömer Eymen 3-1. Evet ya. 3-1. 3-1. Kaleden kaleye vurdu. Skor 3-1'e geldi. Yusuf Emre oyunu başlattı. Ömer Eymen'in ayağından seken top taca çıktı. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu tekrardan başlattı. Açıldı, vuracakmış gibi yaptı, vurmadı. Yusuf Emre Ömer Eymen'in bacakları arasından gol oldu. 3-2.
Olmadı.
Efendim?
Olmadı. Tam çizgiden çıktı.
Nasıl tam çizgiden çıktı?
Olmadı. Bakalım.
Kaleye girmedi mi?
Bakalım.
Allah Allah. Girmedi mi kaleye?
Girdi.
Bakıyorum ben de şimdi.
Basbayağı girdi.
Hep birlikte baktık. Top kaleye girdi. Ve Yusuf Emre'nin golü geçerli. 3-2.
Ne?
3-2 oldu.
3-1 öndeydi ya. Skor 3-2. Ömer Eymen çok güzel bir çalım. Ömer Eymen gole gidiyor. Sağa çekti. Yusuf Emre ile birlikte gol oldu. 4-2. Yusuf Emre uzaktan denedi, olmadı. Skor 4-2. Ömer Eymen çok rahat oynuyor bugün. Ömer Eymen geçemedi Yusuf Emre'yi. Taç atışıyla oyunu şimdi başlatıyor. Ömer Eymen'in ayağından çıktı. Yusuf Emre vuruşu olmadı. Ömer Eymen araya girdi. Sol kanattan gole gidiyor. Rabona denedi ama olmadı. Skor 4-2. Yusuf Emre. Çok güzel bir çalım. Ömer Eymen. Taç atışıyla oyunu başlatıyor şimdi Yusuf Emre. Evet, biraz itti seni. Ama top sende. Yusuf Emre taç atışıyla başladı. Çok güzel bir çalım. Gole gidiyor. Ama bir daha sola çekince Ömer Eymen araya girdi. Ve taç atışıyla... Oğlum niye sert atıyorsun? Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlatıyor şimdi. Yusuf Emre taç atışı Ömer Eymen'e geçiyor. Skor 4-2. Ömer Eymen taç atışını kullandı. Geçti Yusuf Emre'yi. Yusuf Emre çok güzel araya girdi. Ömer Eymen direkten döndü. Ömer Eymen büyük bir fırsatı kaçırdı. Skor 4-2. Yusuf Emre oyunu başlattı. Çok güzel bir çalım. Yusuf Emre gole gidiyor. Çok güzel geri çekti Yusuf Emre. Ömer Eymen'in ayağından top taca çıkmadı. Ömer Eymen sola çekti. Rabona denedi. Gole gidiyor. Yusuf Emre aferin oğlum sana. Aferin. Çok güzel. İşte bu. Bak geçen biliyorsun bundan dolayı penaltı vermiştim. Bu sefer doğrusunu yaptın ama geçemedin abini. Taç atışı Ömer Eymen'in. Skor 4-2. Ömer Eymen 4-2 üstünlüğüyle oyunu sürdürüyor. Taç atışını kullandı. Çok güzel bir çalım. Sağa çekti. 5-2. Skor 5-2. İlk yarı sona eriyor. 5-2 değil mi ya?
Evet.
3 gol atmadı Yusuf Emre.
Evet.
Bir hakem faciasıyla karşı karşıya gelmeyelim.
Ne?
İlk yarı 5-2. İkinci yarı hemen başlıyor musunuz? Aferin. Tamam başla, sıkıntı yok. Yusuf Emre ikinci yarıya başladı. Ömer Eymen'in ayağından top taca çıktı. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlatıyor. Bakalım maçın sonu nasıl olacak? Yusuf Emre son maçlarda comeback yapıp yapıp duruyor. 5-2. Yusuf Emre sola çekti, sağa çekti. Muhteşem bir gol.
Oynattım oynattım.
<laughs> Oho, oynattım oynattım dedi.
5-3'e getirdi. Ömer Eymen oyunu başlattı. Ömer Eymen sağa çekti. Ömer Eymen sola çekti. Ömer Eymen bir daha sağa çekti. Bir daha sola çekti. Neredeyse kaleye girdi.
Oynattım oynatım.
<laughs> Aynı şekilde cevap verdi Ömer Eymen. Skor 6-3. Yusuf Emre çok uzaktan denedi. 6-4. Yusuf Emre <laughs> 6-4'e getirdi. Ömer Eymen fol.
Allah.
Fol yaptın. Bak ayağına bile bastın.
Ya o kadar bir şey yok ama.
Bastın ama açık fol. Skor 6-4. Yusuf Emre free kick atışını kullanıyor. Ömer Eymen kalede. Yusuf Emre kaleye mi vuracak? Yusuf Emre vurdu. Ömer Eymen çıkarttı. Uzaktan bir vuruş. Avuta çıktı. Skor 6-4. İkinci yarı devam ediyor. Yusuf Emre sağa çekti. Yusuf Emre korner. Yusuf Emre pasını verdi. Semih kaldırdı. Yusuf Emre çok güzel çekti. Yusuf Emre 5 5 olmadı. 6-5 olmadı. Olmadı, olmadı. Ömer Eymen direkten döndü. Ömer Eymen 7-4.
Oldu ama diyorsun, olmadı diyorsun, gol dedin ya.
Efendim? Tamam oğlum, futbolda VAR diye bir şey var ya. Şimdi VAR'a gideceğiz, tamam mı? Golse bu gol iptal olacak. Gelin bakıyoruz, gel. VAR'a gittik ve <laughs> Yusuf Emre haklı çıktı. Skor 6-5. Gol iptal edildi. Ömer Eymen şimdi oyunu tekrardan başlatacak. İşte futbolda bu var ama yani. Hakem devam ettiriyor, sonra pozisyonlar iptal oluyor. Skor 6-5. Ömer Eymen oyunu başlattı. Sola çekti. Ömer Eymen golü gidiyor. Çok rahat bir şekilde golünü attı. 7-5.
Ağlama ya.
Ne oldu ki? Dur dur dur. Tam bir sakin. Ne oldu? Top geldi oğlum.
Abandı.
Abandı da top normal geldi oğlum. Skor 7-5. Ömer Eymen gol sevincini yapıyor. Yusuf Emre kendine geldiğinde başlayalım oğlum, tamam mı? Skor 7-5. Yusuf Emre şimdi oyunu başlatıyor. Kendine geldi. Bacak arası denedi, olmadı. Yusuf Emre'de kalan top. Yusuf Emre havaya kaldırdı vuruşu. Ömer Eymen çıkmasına izin verdi. Ve oyunu başlatıyor şimdi. Yusuf Emre araya girdi.
Değdi ama artık.
Efendim?
Değdi. Başlayacak.
Ama oğlum başlamadı ki daha. Başlamadı ki daha. Ve gol geçerli değil. Ömer Eymen oyuna
Başlayacağım.
başlayacak ama oradan başlayacak. Şimdi başla sen de Ömer Eymen. Skor 7-5. Ömer Eymen. Top hala Ömer Eymen'de. Geçemedi Yusuf Emre'yi. Çıktı. Taç taç.
Çıkmadı ya.
Taç taç taç.
Çıkmadı ya.
Çıktı çıktı çıktı.
Üstten baksak çıkmadı.
Çıktı çıktı, bayağı çıktı. Taç atışıyla Yusuf Emre oyunu başlatıyor şimdi. Skor 7-5. Yusuf Emre taç atışını kullandı. Top avuta çıktı. Skor 7-5. Top avuta çıktı. Ömer Eymen efendim? Taç mı? Direkten taca mı çıktı?
Ya oradan oraya çıktı.
Evet, arka direkten. Arka direkten değil miydi? Yani tamam. Top taca çıkmış. Ömer Eymen taç atışıyla oyunu başlatıyor şimdi. Çok güzel bir çalım. Ömer Eymen sola çekti.
Yani.
Geçemedi Yusuf Emre'yi. Ömer Eymen topu sektiriyor şimdi. Çok güzel bir vuruş. Direkten döndü. Yusuf Emre oyunu başlatıyor şimdi. Ömer Eymen geçmesine izin vermedi. Yusuf Emre değmedi daha, evet. Yusuf Emre <laughs> taç atışını kullandı. Çok güzel bir çalım ama geçemedi Ömer Eymen'i. Ömer Eymen topu kaldırıyor. Ömer Eymen Rabona denedi. Çıkmasın diye uğraşıyor. Yakalayamadı.
Zaten çıktı. Ne yaptın?
Skor 7-5.
Bir de bana
Taç atışıyla şimdi Yusuf Emre oyunu başlatıyor. Yusuf Emre sağından attı. Gole gidiyor. 7-6. Yusuf Emre skoru 7-6'ya getirdi. <laughs> Ömer Eymen oyunu başlattı şimdi. Ömer Eymen direkten döndü. Ömer Eymen tekrardan girdi araya. Avuta çıktı top ama bir şey yoktu, niye ağlıyorsun?
Ya hayır.
Ayağına vurdun mu?
Biraz
Birazcık. Tamam, fol o zaman. Ağlanacak bir şey yoktu ama.
sürttü.
Sadece sürttün mü? Skor 7-6. Fol atışıyla Yusuf Emre... Efendim?
Öyle bir şey yok.
Nasıl öyle bir şey yok?
Bak var. Böyle kaldırıp duramaz.
Neden?
Çünkü duran top.
Allah Allah. Öyle bir şey mi var?
Öyle bir şey mi var?
Ben hareketli toprakladım ki.
Ha, durdurdun mu?
Topu durdurdum. Böyle yaptım, vurdum tek.
Topu durdurup başlatmış. Bakalım mı VAR'a? VAR'a baktık ve gol kararı çıktı. Durdurmuş topu.
Elime geldi ama.
Nerede eline geldi?
Vurdu, elimi çarptı.
Eline geldi. Şut çektim, eline geldi.
Kaleye giden top mu?
Evet.
Ama sonra gitti gol oldu.
Bilerek elime çarptırdım.
Allah Allah. 7-7. Gol oldu Ömer Eymen.
Ne diyor? Tamam ya.
Ya ne dedi oğlum ya?
Tamam. Tamam. O yapınca
Tamam.
Hayır.
bileken ona verir.
Hayır, kaleye giren topu gol veriyorum.
Tamam el. Ama elime değdi.
Ama kaleye girdi, gol oldu.
Tamam el.
Avantaj oldu. Ha?
El.
Yani kardeşin sana büyüklük yapıyor şu an ya.
Yusuf Emre de kaç defa öyle yaptı.
Bunu sen nasıl yediriyorsun kendine oğlum?
Ya Yusuf Emre de kaç defa öyle yaptı.
Ya sen bunu nasıl yediriyorsun kendine? 7-7 olsa zaten sen maçı alamayacak mısın?
Tamam ya, ver.
Evet.
Hayır. Ver. Al.
7-7. Aynen, bu kadar takılmana gerek yok ki.
Akılsız gibi bana.
Oyununa bak oğlum. Skor 7-7. Ömer Eymen oyunu başlattı. Biraz zor oldu skoru belirlemek ama Ömer Eymen vuracakmış gibi yaptı. 8-7. Yusuf Emre oyunu başlatıyor şimdi. Skor 8-7'ye geldi. Ömer Eymen'e takıldı Yusuf Emre. Top Ömer Eymen'de. Ömer Eymen sağa çekti. Ömer Eymen avuta attı. Yusuf Emre oyunu başlatıyor şimdi. Bir farkla geride. Korktuğu için taca attı topu. Ömer Eymen taç atışıyla başlıyor. Oyunu başlattı. Röveşata deneyecek. Top havaya kalktı. Yusuf Emre'ye geldi. Ya Yusuf Emre niye izliyorsun oğlum? Ömer Eymen çok güzel bitirdi. 9-7.
Yapmıyor.
Gol sevinci yapıyor.
Ya bana da böyle yapıyor.
Sen de at şimdi bir tane. Sen de ona doğru öyle yap o zaman. Skor 9-7. Yusuf Emre vurdu. Git orada önde baskı yap. Top avuta çıktı. Ömer Eymen 9-7 önde. Ömer Eymen gökkuşağı denedi, olmadı. Yusuf Emre.
Ne yapıyor?
Top avuta çıktı. Ömer Eymen tekrardan başlıyor şimdi. Ömer Eymen Yusuf Emre'ye takıldı. Ama top Ömer Eymen'de kaldı. Top hala Ömer Eymen'de. Geçemedi Yusuf Emre'yi. Yusuf Emre'nin vuruşu Ömer Eymen'e takıldı. Ömer Eymen röveşata denedi. Top taca çıktı. Skor 9-7. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlattı. Yusuf Emre, Ömer Eymen araya girdi.
Ya yaptı, ne yapıyor?
Yusuf Emre taç atışını kullanacak. Yusuf Emre çizgiden vurdu, muhteşem bir gol.
Skor 9-8. Ömer Eymen oyunu başlatıyor. Yusuf Emre'ye takıldı. Yusuf Emre, Ömer Eymen'den top kornere çıktı.
Yali yali.
Yusuf Emre skoru 9-8'e getirdi.
Vermesini bekliyorum.
Tamam, biraz hızlı ver sen de. Skor 9-8. Semih kaldırdı. Yusuf Emre atamadı. Ömer Eymen'in kontrolünde top avuta çıktı. Top şimdi başlamadı daha. Abin. Skor 9-8. Ömer Eymen'in üstünlüğüyle oyun devam ediyor. Ömer Eymen. Yusuf Emre önde baskı yapıyor. Top hala Ömer Eymen'de. Ömer Eymen. Ömer Eymen defansta çok hareket yapıyor şu an. Uzaktan vurdu, olmadı. Ömer Eymen bak böyle yapıyor, <laughs> sonra oyunu çeviriyor, sonra üzülüyorsun ya.
Sonra atınca da olur.
Yusuf Emre 9-8. Oo! Çok güzel bir hoca karısı ama devamı gel.
Oh, ya ne yapıyorsun ya?
Oo! Oo, bu ne oğlum? Bu ne? Dur dur dur, tamam, sakinleş. Tamam. Ben penaltı vermeyeceğim dedim bu maç ya. Ne yapalım?
Var!
Tamam, foul. Tamam, niye bağırıyorsun? Foul. Buradan foul. Normal foul. Ömer Eymen foul atışını kullandı. Yusuf Emre'ye takılan top. Yusuf Emre uzaktan mı deneyecek? Denedi, denermiş gibi yaptı. Vurmadı. Top hala Yusuf Emre'de. Yusuf Emre direkten döndü. Yusuf Emre büyük bir fırsatı kaçırdı. Skor 9-8. Ömer Eymen'in üstünlüğüyle oyun devam ediyor. Ömer Eymen, aklını oyuna ver Ömer Eymen. Rakibi boş ver. Rakip çirkinlik yapabilir. Ömer Eymen atamadı. Yusuf Emre'nin vuruşu. Top avuta çıkıyor derken Ömer Eymen çıkmasına izin vermedi. Uzaktan kaleye baktı. Olmadı. Oğlum sakin sakin gidip atabilirsin ya. Yusuf Emre 9-8 geride ama geliyor gibi. Yusuf Emre. Oğlum niye uzaktan vuruyorsunuz? Oğlum bari isabetli vurun. Ömer Eymen taç atışını kullandı. Ömer Eymen vuracakmış gibi yaptı, vurmadı. Ömer Eymen iki tane fake yaptı. Bomboş kaleye direğe vurdu. Ömer Eymen bacak arasından 10'a 8. Ömer Eymen.
Tebrik ederim.
Ömer Eymen. Ömer Eymen son golü atıyor ve maçı bitiriyor.
Ben ne yapayım?
Ömer Eymen ne yaptı oğlum? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ömer Eymen bir şey yapmadı. Gel buraya.
Ya ben ne Ben ne yapayım?
Ya Ömer Eymen ne yaptı sana?
Ne tükürüyorsun? Ne tükürüyorsun?
Ne yapıyorsun ya? Tamam gel oğlum. Gel, kutluyorum seni. Aferin. Tebrik ediyorum. Çok güzeldi. Niye ağlıyorsun?
Ya dede üstüme tükürdü, şuna bak ya.
Onu <laughs> Yusuf Emre mi tükürdü? Yapmayın, yapmayın ya, yapmayın. Niye oğlum böyle çirkinleşiyorsun ya? Ama abini tebrik etmen lazım.
Etmeyeceğim.
Niye oğlum?
Etmeyeceğim.
Aferin Ömer Eymen. Çok güzel bir maç oldu. Ama kaybediyordun, az kalmıştı. Ne düşünüyorsun?
Kaybetmezdim.
Ha?
Kaybetmezdim.
Gel gel Yusuf Emre. Gel abini tebrik et oğlum. Gel tebrik et abini. Ama o seni tebrik ediyor ama. Yusuf Emre. Gel bir tane daha maç yaparız.
Hayır.
Hadi tebrik et abini oğlum. O seni tebrik ediyor ama.
O zaman yarın okula gitmeyeceğim.
<laughs> Ne alakası var oğlum, zaten 15-20 gündür okula gitmiyoruz.
Bana ne?
Tebrik edin birbirinize ya. Hadi oğlum. <laughs> Sarılın bir birbirinize ya.
Hayır, sorar mısın? Zaten her gün soruyorsun.
Sarılmasın mı abin sana?
Dede her gün onun yüzünden sarılamıyorum ki.
Ve bir maçın daha sonuna geliyoruz.
Sen kaleci olamazsın ki.